Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Günaydınlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim arkadaşlar. Her zamanki gibi. Şöyle kahvaltımı hazırlıyorum. Bence yumurtam kaynadı. Çayım demlensin. Şöyle yumurtamı bir soğutayım. Şöyle biraz soğuk suda dursun. Onu birazdan soyacağım. Vallahi buraya da kahvaltımı hazırladım arkadaşlar. Peynirim yoktu bugün. Olsun, şöyle lorlu biber çıkardım. Reçel çıkardım. Ee, labne var. Yeter, bir de yumurta, çay tamamdır. Arkadaşlar havalar bayağı soğuk artık, kış geldi. Ay buz gibi. Buz gibi, buz buz. Neyse ben kahvaltımı edeyim arkadaşlar, görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan günaydınlar. Ben kahvaltımı ettim. Kahvaltımı topladım. Makineye yerle yok, elimde yıkadım onları. Sabahkileri makineye yerleştirdim. Onları çekmedim. Akşamdan bulaşıklarım vardı dünden. Hiç elleyemedim. Dün zaten gece on birde eve geldim. Şimdi tekrar kahvaltımı ettim. Yatağımı falan topladım. Şimdi kıza gideceğim. Hasta. Torun hasta. Kız hasta. Şimdi gideyim gene onlara. Bakayım, bayağı bir rahatsız kız. Bu salgınlar. Allah yardımcımız olsun. Kış gelince salgın bitmiyor arkadaşlar. Bilmiyorum bu neyin nesidir bu kadar hastalık. Neyse ben ayağa kalktım ama tekrar inşallah hastalanmam. Oh, ben de bir şeyler alayım kendime şöyle takviye makviye de hastalanmayayım. Çünkü yeni gideceğim kızın yanına, ben hemen kapıyorum. İnşallah bu sefer hasta olmam ki bakayım ben de onlara. Ay vallahi arkadaşlar böyle çok dikkat edin kendinize. Çok dikkat edin. Çok kötü hastalık var yani. Çok kötü. Neyse belki orada görüşürüz. Sizi şöyle bırakayım. Ben yine hazırlanayım. Gideyim. Durmak yok. Ay. Durmak yok arkadaşlar. Önce çantamızı takalım.
Daha orada Karan'ın beşiği kurulacak eve. Park beşiği daha burada kapı yanında duruyor. Koşturmaktan ona da fırsat yok. Öteki beşik toplanacak. İçerideki park beşik kurulacak. Neyse yavaş yavaş şapkamızı takalım. Anahtarlarımızı cebimize. Allah Allah yardımcım olsun. Arkadaşlar. Bugün bot giymeyeceğim, hemen spor giyeceğim. Gene sizi şöyle alayım. Hadi bakalım, bismillah. Ay. Ayakkabılarımı giyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovalar burada. Temizlik kovaları. Oh. Yani hep koşturmak. Oh. Böyle benimkinin aküleri bitti. Şu an <laughs> damadınkini kullanıyorum. Evet, şimdi bindik gidiyoruz. Şöyle <laughs> kendimi de göstereyim size arkadaşlar. Bunda biraz frenleri sağlam değil. Ay arkadaşlar. Böyle arabalar arabalar. Mahalle araları bile araba dolu valla. Geldim zaten Allah'tan yakın ama yakın yere bile arabayla şeyle gidiyorum, şarjıyla. Siz hesap edin işte. Arkadaşlar. Hoppa geldim. Gel Karan. Hadi anneannem bas harflere bakalım. Nelere basalım? Beş. Burada ne var? Bu ne, pili mi bitti bunun? Aa.
Karan bu neye çalış? Ç. A. O ne? Ne anneannem o? Bas. Aa, bozmuşsun ya. Sen bunları niye bozdun? Pilim bitti acaba Burçin? O, o, yo, yo, oynuyor. Aa, pili bitmiş. Yavaş sallama. Yavaş. <laughs> Allah'ım evi ters çevirmiş. Çadırını tersten girer. Bak bak bak. Bak. Aa, olmaz o senin boyun anneannem. Otur. Ha, ters otur. Çatısı yana gelmiş. Ha, yavaş. O. O o o. <laughs> Yapma anneannem öyle, düşersin düşersin. Atma, atma anneannem, al ineğini. Al. Bak şimdi bak. Bak. Bak neler yapıyor bana bu bak. <laughs> Ulan öyle çıkılır mı? Mandalinalar kötü. Başka ne alayım? Şimdi meyve suyu, meyve suyu nerede? Şimdi markete geldim. Biraz muz aldım da mandalinalar güzel değil. Onu da manavdan alırım da. Bir meyve suyu bakayım şöyle vişne burçine. Sanırsam bu taraftaydı onlar. Heh. Bu da sütler. Meyve suları burada. Pınar'ın vişne alalım şöyle. Başka ne alalım? Tamamdır herhalde. Şöyle peçetesi var onun. Bir kilo mandalina alabilir miyim? Aha. Manava geldim, oradan da mandalinayı alayım. Ay.
Evet, alacaklarımı aldım. Şimdi eve gidiyorum. Bayağı da kalabalık bugün. Bugün cuma. Sana ne be? Ay bu insanlar her şeye karışıyorlar. Telefonla konuşmuş. Ay kendi de şarjı kullanıyor. Ay insanı böyle konuşturuyorlar. Neyse arkadaşlar, hayırlı cumalarınız olsun. Bugün yeni fark ettim cuma olduğunu hastalıklardan. Şöyle bayağı da kalabalık. Her yerde mandalina var. Neyse ben burada kapayım. Şimdi biraz camı açayım. İçerisi havalansın. Şunu bir kaldırayım yukarı. Ay cam açılmıyor yoksa. Heh. Şimdi size dışarısını göstereyim. Gene bile zor açıldı. Bugün hava yağışlı. Şu an ben kızdayım yine, sabah geldim. Sonra bir markete çıktım geldim. Hava yağar. Oh. Azıcık hava alsın içerisi de. Çünkü kız aldı çocuğu yatak odasına uyutmaya. Hem kendi uyusun biraz. Hem Karan uyusun. Burada motorlar var. Çiftçiler var. <laughs> Yani arkadaşlar böyle. Anlayacağınız hiç evimde duramıyorum. Duramıyorum. Şöyle biraz hava alsın içerisi de. Şuraya da oyuncaklarını topladık. Şu an biraz uyusun. Ay böyle arkadaşlar. Ay ben de biraz şöyle dinleneyim. Ay sırtımı bir dayayayım. Bulaşıkları yıkadım. Şimdi mutfağı toparladım. Biraz karanlık ama bilmem nasıl çıkarışı da yakmadım. İnsanlar şemsiyelerle <laughs> geziyor. Kış havası, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oh hastalıklar çok. Oh yoruldum. Yani ben de sağlam değilim, belim ağrıyor. Biraz iş yaptım, belim ağrımaya başladı. Şu an ben de oturdum. Zahide Yetiş'i seyrediyorum. Biraz dinleneyim, sonra kalkıp yemek yapacağım. Şimdi yemek yapımına geçtik arkadaşlar. Şimdi bize kıymalı patates, Karan'a da kıymasız ve salçasız yapacağım. Şimdi önce bizimkini bir yapalım. Kıyma kavruldu. Şöyle bir salçayı alalım.
Bu salça yeter. Biraz da salçayla kavrulsun. Heh. Tamamdır. Şimdi suyunu dökelim. Kaynasın. Sıra Karan'ınkinde. Şimdi onun soğanını kavuralım. Onunki zeytinyağlı tabii ki, salçasız. Sade soğan ve patates. Şimdi onu da yaptık mı tamamdır. Ben şimdi yemeği koydum. Kaynıyor bizimki. Arkadaşlar. Ay, bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayalım lütfen. İzleyelim. İzlenmem çoğalsın. Saatim çoğalsın. Görüşürüz. Hoşça kalın.